Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana fi qasasihim ibretun li ulil albab. Sadakallahul azim.
Değerli dostlar, daha önce Hazreti Yusuf'un kıssasını anlatmıştık. Orada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Orayla başka bir kıssaya, Hazreti Musa'nın kıssasına bir geçiş yapma durumu var. Min Ken'ane ila Mısır'a. Kenan'dan Mısır'a. Kenan'da kim vardı? Hazreti Yakup vardı, ailesi vardı. Onlar Mısır'a. Şimdi diyor ki intekale Yakup aleyhisselam ila Mısır'a. Hazreti Yakup aleyhisselam Mısır'a intikal etti. Ve intekale ma'ahu evladuhu. Çocukları da onunla intikal etti. Evet. İntekalu ila Mısır'a. Mısır'a intikal ettiler. Leenne Yusuf ibne Yakub'e. Çünkü Hazreti Yakup'un oğlu Yusuf aleyhisselam, ikisinin de üzerine Allah'ın selamı olsun. Huve seyyidu Mısır'a. Artık Mısır'ın efendisidir. Ye'muru, emirler veriyor ve yenha, yasaklar koyuyor fiha, Mısır'da. Artık kural koyuyor yani. Hazreti Yusuf bir taraftan öyle. Ve kanu, bu aile de idiler fi Kenane, Kenan ilinde. Yer'avnel ganeme, koyunları otlatıyorlar. Ra'a, koyun gütme, çobanlara. Neden ra'i diyorlar? Çünkü o koyunları güdüyor, koruyor aynı zamanda. Riayet biraz daha çok şey ihtiva ediyor yani. Evet. Yar'avnel ganeme, koyun otlatıyorlar, güdüyorlar. Ve yehlibune şate, koyunları sağıyorlar. Ve yebi'une sufe, ve yün satıyorlar. Evet, yani Kenan'da böyle bir hayat yaşıyorlar. Köy hayatı yaşıyorlar. Hazreti Yusuf ise Mısır'da bayağı bir yerleşik hükmediyor. Ve abidu Yusuf'e ve hademuhu ye'kulune ve yen'amune fi Mısır'a. Yani bunlar öyle basit bir hayat yaşarken Yusuf'un abidi, abid abdın çoğuludur. Köleleri ve hademu hizmetçileri ye'kulune yiyorlar ve yen'amune nimetlerden istifade ediyorlar fi Mısır'a, Mısır'da. Evet. Fema yasnaune fi Ken'ane. Artık Kenan'da ne yapacaklar ki? Soru edatı olunca bu ma soru edatı, soru masıdır. İnşallah ma ile ilgili hususi bir video yapacağız inşallah. Kenan'da ne yapacaklar ki artık? Ve limâzâ, niçin la yezhebûne ilâ Mısır'a, Mısır'a gitmeyecekler? Neden gitmesinler yani? Ersele Yusuf'u ile Yakub'a. Hazreti Yusuf Hazreti Yakub'a haber gönderdi. Ersele ila, yani ona haber gönderdi. Ve ehlihi ve ailesine. Ve talebehum min Ken'ane. Onları talep etti, istedi Kenan'dan. Yani Kenan'dan gelmelerini istedi.
Evet. Burada şöyle küçük bir parantez açayım mı? Fark ettiyseniz min Ken'ane. Ne vardır burada? Harfi cer min, genelde harfi cerlerden sonra minel beyti mesela. Ci'tu minel beyti, evden geldim. Esre olur, kesre olur. Ama bu şehir isimleri, kadın isimleri, hatta birçok peygamberin ismi, değil mi? Çok istisna, azı istisna hariç gayrimunsariftir. Yani esrenin geleceği yerde fetha geliyor. Harfi cer geldi, kesre yapmıyorsun fethaya. Mesela ila Yakube. Önceki mesela fi Ken'ane. Gerisinden de hep böyle geliyordu. Bu da not edelim, böyle kalsın. وَكَانَ يُوسُفُ لَا يَطِيبُ لَهُ طَعَامٌ وَلَا شَرَابٌ حَتَّى يَرَى أَبَاهُ وَإِخْوَتَهُ. Hazreti Yusuf'un ne yiyecek ne içecek hoşuna gitmiyordu. La yatibu lehu, hoşuna gitmiyordu. Bir şey hoşunuza gitmiyorsa siz ondan lezzet almıyorsunuz. Değil mi? Onda yani taamdan ve şaraptan lezzet almıyordu. Hatta yara ebahu ve ihvetehu, babasını ve kardeşlerini görünceye kadar. Görmeden bundan lezzet almayacağını düşünüyordu ve almıyordu zaten. Ve keyfe yatibu lehu ta'amun ve şarabun. Nasıl taam, yiyecek ve içecek ona hoş gelir ki, ona leziz gelir ki, ondan lezzet alır ki. Ve keyfe yatibu lehu ayşun. Nasıl hayat onun hoşuna gider? Ve huve, oysa ki, vav haliye diyoruz, oysa manasında ve değil. Oysa ki ve huve vahidun. Evet, o da yalnızdır, tek başınadır fi Mısır'a, Mısır'da. Yani aile hepsi başka tarafta, o başka tarafta. Nasıl yiyecekten, içecekten, hayattan lezzet alsın ki? Ve mâzâ yasna'u bil kusuri. Saraylara ne yapsın? Oysa, vav, oysa ki ebuhu ve ihvetuhu, babası ve kardeşleri fi beytin sagirin fi Ken'ane. Kenan'da sagir yani küçük bir evdedirler. Babası ve kardeşleri Kenan'da küçük bir evde olduğu halde o ne yapsın sarayları? Evet, demek ki gelmeleri için birçok sebep var. Ve câe Ya'kubu ve evlâduhu ilâ Mısra. Nihayet Hazreti Yakup ve evladı yani çocukları. Evlat veledin çocuğu. Türkçe'de biz evlat deyince bir çocuk diye sanki şey diyoruz değil mi? Benim evladım bu. Halbuki bu benim veledim diyorsunuz. Doğrusu. Ama dilimize çoğu Arapçadan cemi, çoğul olarak geçmiş tekil manasında kullandığımız şeylerden biridir bu.
Hazreti Yakup ve çocukları ila Mısır'a, Mısır'a geldiler. Festakbelehum Yusufu, Hazreti Yusuf onları karşıladı. Ve feriha bihim ferahan azimen. Çok sevindi onlarla. Onlar bihim yani onlardan dolayı, yani bir sebebiyedir. Hazreti Yusuf onları karşıladı ve çok sevindi. Yusuf kelimesi de gayrimunsarıftır mesela. Esre almaz. Bir de tenvin almaz. Mesela bu normal Ali kelimesi olsaydı Aliyyun diyecektiniz değil mi? Ama burada Yusuf'u bak ötürü, sadece ötre var. Gayrimunsarıflar bir kesre almazlar, bir de tenvin almazlar. Böyle yavaş yavaş araya serpe serpe anlatıyoruz. İnşallah dikkatlerinizi dağıtmaz. Mevzumuza geçelim. Hazreti Yusuf onları karşıladı ve çok sevindi onlardan dolayı. وَاسْتَقْبَلَتْ Misru, Mısır. Yani şehir nasıl karşılar? Şehirdeki insanlar yani. Mısır karşıladı. Usrate seyyidiha, efendisinin ailesini. Usra aile demek. Arapçada aile de kullanırlar. Usra da kullanırlar. Evet. Ailesinin, efendisinin ailesini karşıladı. Ve usrate melikihel kerim. Kerim. Kerim cömert, iyi, iyiliksever, melik. Melik kral demek. Melek var, melik var. Melek olsa melaike. Melik kral. Evet. İyi, evet, cömert, iyiliksever kralının ailesini yani karşıladı. Ve ferihat, sevindi Mısır. Yani halkı tabii ki. Biha, o aileyle ferahan azimen, çok büyük bir sevinç. Evet. Ve ehabbe ehlu Mısra. Mısır halkı sevdi. Hâzel beytel kerime. Bu kerim eve, bu iyi eve, bu hoş eve, neyse ev halkını demek istiyor yani. Bu aileyi evet, sevdi. لِأَنَّهُمْ, çünkü Mısırlılar yuhibbûne Yusuf'a, zaten Yusuf'u seviyorlardı. Neden seviyorlardı? لِكَرَمِهِ, çünkü çok cömertti. Ve ihsânihi ilen nâsi, insanlara iyilik yapıyordu. Ve li'ennehum, hem de nitekim onlar ra'ev fi Yusuf'e, Yusuf'ta, yani Yusuf'un şahsında ne gördüler? Ehan nasihan şefikan, bir kardeş gördüler. Yusuf'un şahsında bir kardeş gördüler ama nasihat eden. Nasihat sözle değil efendim, çok tekrar ettik. Yani onların iyiliğini düşünen kişi olarak gördüler. Şefkatli bir insan olarak gördüler. Fe aynen ra'ev gördüler fi Ya'kube. Bakın fi Ya'kube dedik, gayrimusarrif çünkü.
Hazreti Yakup'un da şahsında ne gördüler? Evet, validen bir baba gördüler. Maciden, mecid şeref demek, asil demek. Evet, mecid. Kerimen iyi insan gördüler. Ve kâne Yakubu, artık Yakup idi. Nasıl neydi? Mısır'da kebiral beladi. Bilad artık ülke. Evet. Ülkenin büyüğü idi yani. Ve şeyha Mısır, Mısır'ın şeyhi. Şeyh büyük demektir. Ama ilmi büyük, ama yaşı büyük. Kabile reislerine mesela Araplar şeyh derler. Bazen alimlere şeyh derler. Efendim, evet. Mısır'ın büyüğü idi. Ve kâne ehlu Mısır'a lehu kel ebnai. Mısır halkı ne idi onun için? Çünkü evlat gibiydiler. Evet. Ve tâbet li Ya'kub ve ebnâihil ikâmetu fî Mısır'a. Yakup ve çocukları yani ve oğulları için Mısır'da ikamet etmek hoş oldu. Hoşlarına gitti yani. Güzel oldu yani. Ve sârat lehum vatanen. Saret oldu. Lehum onlar için vatanen. Bir vatan oldu. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun.